Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz, umarım iyisiniz. Bugün sizlerle biraz Stumble Guys'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk öncelikle ücretsiz ödülümüz varmış, hemen onu alalım. Uuu, yanda ne gördüm öyle? O sarı anahtar çok iyidir. Ondan biriktiriyoruz zaten. Hadi. Bu ne lan? Yakıştırmadım bak. Bu ücretsiz. Bak bu güzel. Aldı mı ben? Ha aman. Dur buraya hocam, buraya bir sansür. Ne? Az daha bir şeyler satın alıyorduk vallahi. Tamam, başka bir şey yok. Görev yaptık. Hemen o görevimizin ödülünü alalım. Bugün bakalım etkinliklerde neler var. Al bu sonra şunun ödülünü alalım, bekle. Yakıştırmadım vallahi bak. 9'da 10 oldu. Ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Lavaland Legendary. He. O değil. Evet arkadaşlar, iyi döndüm. Vallahi ne videosu çekeceğimi bulamadım. <laughs> Videoya direkt bodozuma girdik şu an. Buradan özel oyundan blok dash'teki hareketleri yapmayı deneyeceğiz. Şimdi buradan elemelerden blok dash'leri seçeceğiz. Burada arkadaşlar blok dash'te böyle yandan kaçmalı falan hareketler oluyor ya. Biz de bugün onları deneyeceğiz. Bak oraya belki koyarım. Gittim arkadaşlar ChatGPT'den baktım. Harbiden ne videosu çekeceğimi hiç bilmiyorum. Gittim ChatGPT'den baktım. Dedim nasıl bir içerik yapabilirim. Böyle bir fikir geldi aklıma. Videoyu geç saatte çekiyorum. O yüzden böyle oldu. Normalde bugün şey videosu çekecektim. Stumble Guys'taki internette gördüğümüz hile gibi şeyler. Yani öyle video çekecektim bugün normalde ama buna başladık. Hadi hadi. Güzel bir blok gelsin de onu yandan atlayalım, gidelim gidelim bir şeyler yapalım. Evet. Ben buna de güzel blok değil ya. Çok güzel bir blok gelemez mi? Ha bak mesela bunda şöyle bir şey var. Tamam, doğruymuş. Bakın. Bu doğru. Bu çarpan şeylerin dikenlerin üstüne atladım bir kere de o sizi böyle yukarı sıçratıyor. Siz onun üstünden geçmiş oluyorsunuz. O sizin altınızdan geçiyor gidiyor.
Yani benim bildiğim iki hile var. Yani iki taktik gibi bir şey var. Daha gerisini bilmiyorum. O yüzden video ortasında çıkacağım. Başka videoya geçeceğim. Bakacağım nasıl taktikler var. Yani hile mi değil mi onları göreceğiz. Birinci taktiği gördünüz. Bu arada bu kadar kolay kazanmamızın sebebi bunların hepsi bot. Yani gerçek oyuncu değil bunlar. Keşke özel oynarken gerçek oyuncular da olsa. Ya bu şey yok burada, denemez bu. 3 şeyli. Bunda olmaz, bekleyin. Ve aradığım blok gelmiyor. Ya şunu atlayıp da şunun üstüne nasıl kafanı vurmaya beceriyorsun? Hop, bunu bir daha varlığını kanıtlayalım. Bakayım. Tamam, bu güzel. Kullanır mıyım? Kullanırım. Mükemmel taktik. Ya abi kazandık. İstediğim bloklar gelmedi bir türlü. Ben birincilik yarışına kaldım. Ben büyük ihtimalle eğleneceğim çünkü o taktik biraz zor. Bu bloklar üstünüze geliyor. Siz dışarı atlıyorsunuz, sonra dışarıdan tekrar içeri atlıyorsunuz. Tek bildiğim oyla bu daha demek ki çarpma şeyi. Bir de biz kuzenimle oynadığımız zaman böyle insanları alıyoruz, atıyoruz. Sonra kuzenim beni doğurtturuyor yumurtalardan. Ondan sonra ben gidiyorum, o gidiyor başkasını atıyor. Ben onu kuzenimi çağırıyorum bu sefer. Ha bak bunu da deneyelim ya. Ne olacak? Aha oldu. <laughs> Elendik. Buraları siz görmeyin. Ben hemen geçeyim oyuna tekrardan. Hadi bakalım. Bu arada bu çok fazla eğleneceğiz bugün. Bugün o kadar fazla eğleneceğiz ki. Dur la, önümü görmem lazım. Adamların isminden önümü görmüyorum ki. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Şimdi bunun arkasına bir tane daha geliyor. Bizi alır götürür. Şunu denemeye çalışacağım. Ama da bize videodan bakacağım. Bak bunu yapıp bu aradan geçiyorlar. Şöyle ben hemen o bir videolara bakayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, baktım birazcık. Bu arada niye böyle ekrandayız? Oyun dondu kaldı sizin en son gördüğünüz ekranda. Oyun orada takılı kalınca çıkmak zorunda kaldım. Çıktım. Tekrardan şimdi kurayım bunları. Bu arada bunun tümünü temizlemezseniz olmuyor. Biz ilk başta bunu bulamadık. Ve 3 kuzen de deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz özel kurmaya. Olmuyordu. En son ben buldum, işte böyleymiş. Böyle birisi oyunda değil ki birisiyle oynasak beraber oynasak. Şimdi taktikleri unuttum. Her şeyi unutuyorum ben. Matematikten ödev vardı. Ben size yarın matematik gidiyorum.
Şimdi taktik, yani taktik şey yani ben burada bunu buradan oraya değişik değişik taktikler var. Şimdi güzel blok gelsin, istediğim blok tarzları gelsin. Keşke blok dash'in etkinliği olsaydı ya, onu oynardık, en azından bir şeyler kazanırdık. Şimdi adam bununla böyle gidiyor. Oğlum yanlışlıkla gittim. Vallahi tuşa dokunmadım. Hani oluyordu lan? Birazcık da anladım bir şeyler. Tam ucundayken geri dönüyor adam. Onu deneyeceğim şimdi. 25 kez zıp. Oo, güzel görevler yapıyoruz ha. Şimdi adam tam ucundayken geri dönüyor. Bir şeyler yapıyor. Deneyeceğim. Büyük ihtimal yapamayacağım. Ama biri yapıyorsa bak, yapan varsa yapar. Cümleyi kuramadım. Bekliyorum cümle nasıl bir cümleydi. Vallahi cümleyi unuttum. Neyse. Neyse işte yapabilenler var ama ben yapamayacağım büyük ihtimal. Ya şey yapabiliyoruz en azından şu elektrik tellerini. Bunun üstüne oraya atlayabiliyoruz. Güzel. Adam bunun içinden geçiyordu. Ama işte biz kırılan bloklardan kırdık. Pek yani çok işe ben kazandık yine. <laughs> Öleceğiz ya. Şu kadarcık yerde öleceğiz. Bu arada şu ana kadar hiçbir taktik deneyim. Bir tane deneyebildik. Ya bu gibi videodan 2-3 tane atarım sonra final. Yani şey Stumble Guys final vermem daha da. Seri güzel gider. Şimdi hemen şu adam böyle geliyor böyle. Burası bunun içinden geçiyor. Arkasından blok geliyor mu? Geliyor. Ya o adam nasıl yapıyor? Böyle dayanıyor buraya. Üstüne atlayacaktım. Güzel bir blok tarzı gelsin. Aa, yeter artık deneyeceğim ya. Oo, oldu oldu. Oldu arkadaşlar, oldu bak bu sefer oldu. Bir de şunu da deneyelim. Ah bu ne yapamadım o da hadi. Aa yaptık, kazandık. Şansa bala bu arada şansa bala yaptık. Ama oluyor mu oluyor. Bakın deneyin.
Block Dash'te böyle kendimizi geliştireceğiz. Ondan sonra birincilikler gelecek inşallah. Şimdi ben burada komple ölmeyi oynayacağım. Çünkü ah be, lazere değmeseydik oradan geçip gidiyorduk ve oluyordu. O yapılıyor. Bugün onu yapmaya çalışacağım. Gerekirse video yarım saat olsun yapacağım ama. Gerçi 15 dakika üstü videom yok benim. <laughs> Bu da olmaz. Yani bir kere yapayım. Ondan sonra diğer taktiklere bakacağım. Var mı? Bunu bir daha deneyelim. Adam böyle dost biriktirme. Ya senin gibi. Ya niye böyle oluyor? Ben niye yapamıyorum? Hemen geçiyorum ona ya. Ya bugün öyle bir şey oluyor vallahi ya. Girmiyor oyuna ya. Oyundan sürekli atmalar falan. Hayırdır oğlum sen? 12 oldu, hiç bok vermedi. Bunu açalım bari. Bunun arka planı güzel yapmışlar. Bak buna bir şey diyemem. Hadi la be, iki tane kalmış. Destansıymış ha arkada sarı görünce. Evet hadi bakalım. Ya, bir tane şansa bala yaptık. Be bugünlük bu kadar yeter ya hadi. Şundan da bir tane deneyelim bundan. Bu yandan kaçmayı deneyelim. Onu da deneyelim çıkalım. Aa eğlendim. Son bir kere daha deneyeceğim, bekleyin.
Geldi, hadi hadi hadi. Ana kadar deneyelim be. Aa oluyordu, bir daha bir daha bir daha, yok saymıyorum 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 saymıyorum, bekleyin. Hadi bekleyin bekleyin, çok ortaya atladım ya. Benim hatam benim hatam. Bekleyin bekleyin bekleyin. Allah senin gibi oyunun belanı. Ben ne yapacağım şimdi bu arkadaş? Bu oyun gel bir sıkıntı var şu an. Bugün oyunda bir sıkıntı var. Ben buna bir bakmam lazım. Gerekirse sillikli yapacağız herhalde. Ama sillikli yaparsam karakterlerim gider mi ki? Gidebilir. Neyse boş ver diyorum. Şu kapanış yapmam lazım ama oyun açılmıyor. Evet arkadaşlar, oyun açmadığı için kapanışı burada yapmak zorunda kaldım. Hoşçakalın. Bay bay.